Ay çok geçmiş olsun Cahide Hanım. Yani sizi bu halde de üzmek istemezdim ama bunları da bilmeniz gerekiyor.
Olsun İlaydacığım, anlat, her şeyi bilmek istiyorum. Handan gelmeden konuşalım.
<laughs> Zaten ilk kötü haberim onunla ilgili. Handan Hanım şoför kızın ailesinin evine gitmiş.
Ne?
Ya inanabiliyor musunuz? Kızı tekrardan işe yollayın diye yalvarmış. Kendisi anlattı bana. Yani zaten şu ara görüşmesek çok daha iyi. Çünkü aramız gergin.
Yani nasıl yapar böyle bir şey ya? Nasıl yapar? Ne kadar uygunsuz, ne kadar abes bir davranış bu ya. Korkunç bir şey yani.
Korkunç. Yani aslında ben Amerika'ya gidecek diye duymuştum ama sizi bu halde bırakıp gitmez herhalde.
Evet, ben de artık tutmayacağım onu burada. Hemen yollayacağım. İlayda, iyi ki anlattın bana bunları.
Yani sizi de üzdüm ama işte.
Olsun canım, hiç önemli değil. Ne biliyorsan her şeyi anlat. Bir haberim daha var dedin.
Ah evet. Ah, ah. Ya ama gereken hukuki işlemleri başlattım da çok üzüldüm Barış'ın böyle bir leke almasına.
Yani bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Ailemizin adı ilk defa bu kadar korkunç bir olayla birlikte anılıyor.
Haberi yapanı tanıyorum. Biraz sıkıştırınca anlattı tabii. Şoför kız beni meşhur et diye yalvarmış.
Of, of Allah'ım, Allah'ım biz nelerin içine düştük böyle.
Ya Barış'la aramızda ilişki var. Bu haber zaten yakında duyulacak da önce siz yapın istedim demiş.
İlayda, bizim bu kızdan kat'i surette kurtulmamız lazım.
Yani Barış bu kızı böyle korumaya devam ettiği sürece biraz zor Cahide Hanım. Yani neden bilmiyorum ama Barış'ın kıza karşı acayip bir korumacı tavrı var.
Efendim teyze. Döndün mü sen?
Döndüm çocuğum, döndüm. Barış, müsaitsen bana uğrar mısın? Seninle konuşmam lazım.
Tamam, geleyim şimdi. Aslı teyzemlere bırak beni.
Tabii Barış Bey.
Teyzeciğim ne oldu ayağına senin?
Önemli bir şey değil, ufak bir kırık. İşte Hakan'ın zevzeklikleri. O da kolunu çatlattı. Hala kendini 10 yaşında zannediyor.
Ah be teyze, bana niye haber vermiyorsunuz ki?
Tamam çocuğum, önemli değil. Ben seni başka bir şey için çağırdım.
Bunu konuşmak için çağırdım.
Biz onu toplattık teyze. Sen nereden buldun?
İşte bir yerden elime geçti. Bana açıklama yapmak ister misin?
Açıklanacak bir şey yok. Yalan haber.
Barış'cığım, yalan haber de olsa ailemizin adının bu şekilde anılmasının beni ne hale soktuğunu tahmin edebilirsin.
Teyze ben bir avukatım. Aldığım davalardan düşmanlarım oluyor. Böyle şeylerin olabileceğini sen de benim kadar iyi biliyorsun.
Evet ama yine de o kızın bu görüntülere mahal vermemesi gerekirdi. Çıkarken tazminatını verdin mi bari? Sonra arkamızdan laf edilsin istemiyorum.
İşten çıkarmadım teyze.
Sen daha iyi bilirsin tabii çıkarmadıysan. Ben normalde yapılması gereken bu olduğu için söyledim.
Aslı'nın bir suçu yok. Aksine benim yüzümden oldu.
Öyle diyorsan öyledir tabii ama konuşulanlara dikkat et.
Ne konuşuluyormuş?
Yani kız kendisi istemiş haber olmayı. Özellikle vermiş o pozları. Senle haber olmayı fırsat olarak görmüş.
Aslı öyle bir kız değil teyze. Kim diyormuş bunu?
Dedikodudur o zaman. Kimin dediği bilinmez. Sen kızdan eminsen sorun yok.
Emin olmasam kızın yanımda ne işi var? Aslı dürüst, çalışkan, tertemiz bir kız.
Barış'cığım mutlaka iyi niyetle yapmıştır ama ya fotoğraflarda fazla samimi duruyorsunuz. İnsanların yanlış anlaması muhtemel.
İnsanlar görmek istediğini görüyor teyze. Sen boş ver.
Tamam canım.
Hadi ben gidiyorum. Sen bunları düşünme.